İt sürüleri, çakal ve sırtlanların salyalı uğulaması çökmüş, gecenin zifiri karanlığında Diyarbakır'ımın gülistan kokulu surlarına. Teşhir edilmiş yerde uzanıp yatan cansız bir bedende elçiyi ararken Diyarbakır'ın yetim kalmış küçelerinde. Ah! Kim bilir belki Vedat'ımı, Aydın'ımı ararken yerde boylu boyuna uzanmış her cansız bedende Sakine'yi düşlerken. Nereden bilirdim ki bendeki bu sen ve hep arayıp da bulamadığım, bende unuttuğun gölgenmiş meğer.
Ve işte yine vurulduğunuz yerdeyim. Ve yine boylu boyuna uzandığınız yerdeyim. İşte bıraktığınız yerdeyim. Öylece yapayalnız. Diyarbakır'ın orta yerinde vurulup düştüğünüz yerdeyim hala. Bıraktığınız gibi. Daha dün manşet oldu Sur'umun çocukları. Daha dün teşhir edildi çocuklarımız. Daha dün gecenin zifiri karanlığında çocuklara aristokrat bir ferman çağrısı yapıldı. Eller havaya vatan hainleri. 5 yaşında Havin, 5 yaşında Nalin, 5 yaşında Berfin ve 21'inde Suat'ım. Heval Zınar. 105 yaşında bedenim, bedenlerimiz, 5000 parçaya bölünmüş kollarımız ve bacaklarımız yankılanıyor Orta Doğu'nun en arsız, acımasız, çığlıksız ve en kuytu yerinde. Paramparça, paramparça artık düşlediğim şehir şimdi. 5 parçaya bölünmüş bedenim, 5 parçaya bölünmüş ülkem, yalnız ve yapayalnız. Bir piçin düşünde babasını arar gibi gecenin sessizliğine, çığlıkların sahibi olmadığı yapayalnız, tek başıma bir çare oturup diz çöker ağlar oldum kaderime. Artık sur kadar yalnız, sur kadar yalnızım şimdi. Lice kadar yetim, Dersim kadar yorgun ve Kurtalan kadar serhildana susamış, suskun ve durgunum. Oysa, oysa düşlerim bana hep Sur'u kızıl gelinlikle anlatırdı. Ah, nereden bilirdim kana bulanmış düşümdeki ak gelinlik. 18'inde Yiğit Kürd'ün düğün arifesinde ölüme nikah kıydığını.
Artık hiçbir can, hiçbir beden ve hiçbir annenin acıların yumak ördüğü anne yüreği paklamaz karanlığını. Ben artık sur değilim. Hücremde sana dair hiçbir doku barındırmıyor. Ben artık enkaz yığıntıları arasında kaybolan düşümü arar oldum. Ben artık sur değilim. Yiğit harmanları, yığınaklar kurulmuş çetin dağlarında vatanların. Dize getirilmiş haydutlar, hainler amana gelmiş. Yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş. Demdir bu demdir. Derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde mayıs uçmuş. Bir kuş tüyü hafifliğinde çelik kadavrası korunganların ölünmüş canım, ölünmüş, murad alınmış. Gel gelelim beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek, barışa, bayrama hasret. Uykulara derin kaygısız, rahat, 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye ve yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Ve asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O malta bıçağı kınsız, uyanık ve genç bir mısradır filinta endam. Neden, neden alnındaki yıkınlık, bakışlarındaki öldüren bu? Kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost, düşman söz eder kendi kavlince. Kınanmak yiğit başına, bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek, kendi halinde belki yaşamama sebep.
Evet, ağlamaklı oluyorum. Demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam nasıl ıssız, nasıl karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.